Evet kıymetli Civa Gençlik kanalı izleyenleri, bugün geç kaldık, kusurumuza bakmayın. Hemen yayın anahtarını verelim. Şimdi arkadaşlar sorular gelmemiş, hemen soruları istedim. Biraz bekleyeceğiz. Bir beş dakika gecikmeli başlayacağız herhalde. Biraz sabrınızı rica ediyorum. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar. Bugün on bir Mayıs Pazartesi. Geçen yarışmamızda e, bir soru problemli olmuş. E, yanılmıyorsam. Kahverengi e, rengin tonları, e, içerdiği renkler sorulmuş. Herhalde e, yanlış, mavi e, doğru cevap içinde olmayan renk diye sormuş. Mavi diye doğru cevap işaretlemiş ama doğru cevap siyah olacaktı.
Dolayısıyla o, o soru iptal oldu. Ben şöyle bir cevapları gözden geçirdim. Çok fazla sıralama etkilemiyor. Çünkü e, birinci olan yarışmacımız zaten tüm sorulara cevap verdiği için e, o sıralama etkilemediği için birçok ilde eğer e, sıralama etkiliyorsa yarışma iptal edilmişti ama bize sıralamayı etkilemediği için, yani zaten doğru cevap veren e, bütün sorulara doğru cevap vermişti. Dolayısıyla sıralamayı etkilemediği için biz de soruyu e, yarışmayı iptal etmedik. Şimdi henüz gelmedi sorular. Evet, şimdi yeni geldi. Ee, bir dakikanızı rica ediyorum. Hı, tamam. on bir Mayıs Genel Kültür Yarışması. Evet, başlatıyorum arkadaşlar. Ee, çok da fazla beklemeyeceğiz. Çünkü zaten sınırlı sayıda herhalde kullanıcımız var. Ee, bir üç dakika bekleyelim. Ondan sonra da pinden sonra hemen yarışmamıza başlayalım. Evet, pinimiz geliyor arkadaşlar. Şöyle bir mesajlara göz gezdireyim bakayım. Atladığımız bir şey var mı? Ne zaman başlayacak? Şimdi başladık arkadaşlar. Pini yayınladık. Game pin'i yeni verdik.
Evet. otuz iki kişi var. Bir dakika sonra başlayalım arkadaşlar. Normalde aslında zaten bugün çeyrek geçe başlayacakmış yarışma. Bir dakika daha bekleyelim. Katılamayan arkadaşlarımız bir önce katılsınlar. Nihat Ünalan herkes katılabilir mi? Ödül herkese veriliyor mu demiş. Evet veriliyor ama ilk üçe veriliyorsa herkese vermiyoruz. Biz şimdi ne yapacağız demiş Pro Gamer diye bir arkadaş. Şu anda canlı yayını seyrediyorsun. Başka bir telefondan veya başka bir tabletten e, Google'a Kahoot it yazıyorsun. Kahoot. Şu anda ekranda gördüğün Kahoot yazısı iki O ile yazıyorsun. Orada Play Game var. Onu tıklıyorsun. Şu anda görmüş olduğun rakamı yazıp adını soyadını yazıp oyuna girmiş oluyorsun. Yeşil ekran gelecek. Kıymetli arkadaşlar, ödülümüz bugün dua kitabı. Orta boy ilk üçe aynı ödülü veriyoruz. Orta boy dua kitabı. Server yayınlarından sadece hadis-i şerif ve ayet-i kerimelerden oluşan kıymetli bir eser. Hem kendiniz hem de aileniz için ailenize hediye de edebilirsiniz. Evet. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Soyadım U harfini unuttum demiş. Önemli değil Çiğdem. Seval ödül soymuş. Dua kitabı. Orta boy dua kitabı veriyoruz. Başlayalım. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar başlıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Alsoft hocam selamünaleyküm demiş. Aleykümselam arkadaşlar. Başladık.
Bursa ve Konya'nın plaka kodlarının toplamı hangi ilin plaka kodudur? Bursa ve Konya arkadaşlar. Bursa ve Konya'nın plaka kodları toplamı hangi ilin plaka kodudur? Bursa'nınkini bulacaksınız, Konya'nınkini bulacaksınız. Kral Pro altmış yedi başlat demiş. Başlatır mısınız desem daha iyi olurdu Kral Pro. <laughs> Asıl selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Teşekkür ediyoruz. Evet. Doğru cevap Sivas olacaktı. kırk iki artı on altı elli sekiz Sivas. Evet. Hadi bakalım. İkinci soru gelsin. Önce bakalım kim doğru cevaplamış? İsmail Usta Osmanoğlu herhalde. Havva Sarıcan, Yasin Sarıcan, Yunus Emre İşler, Eylül Ebrar Bay. Devam edelim. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Türkçenin bilinen en eski sözlüğü hangisidir? Geç başladığımız için diğerlerine yetişmek amacına biraz hızlı gideceğiz arkadaşlar. Evet. kırk iki kişi Divan-ı Lügat-ı Türk'ü bildim. Bakalım kimler hızlı bildi. Evet. İsmail Usta Osman yine zirvede hızlı cevaplamış. Hemen sonraki soruya geçelim. Menemen'de hangisi olmaz arkadaşlar? Hadi bakalım. Patlıcan, yumurta, domates, biber. Renkler sizi aldatmasın. Herkes bilir herhalde bu soruyu.
Kazananlara ödül nasıl geliyor diyor. Az sonra yarışmadan sonra ben telefon numaramı telefon ekrana yansıtacağım. Eğer dereceye girerseniz o telefon numarasını WhatsApp'tan adınızı, soyadınızı ve adresinizi yazıyorsunuz. Biz de size postalıyoruz. Evet. Bir kişi yumurta demiş ama yumurtasız menemen olmaz. Herhalde kazayla basmıştır. Hemen devam ediyoruz. Yerli otomobil üretiminde öncülük eden Sanayi ve Teknoloji Bakanımız kimdir? Fuat Oktay, Selçuk Bayraktar, Mustafa Varank, Mustafa, pardon özür dilerim, Murat Kurum. Yerli otomobil üretiminde de öncülük eden Sanayi ve Teknoloji Bakanımız. Fuat Oktay, Selçuk Bayraktar, Mustafa Varank, Murat Kurum. Sesi kısalım peki. İyi herhalde şimdi. Evet. Mustafa Varank, Tontan amca. Biliyorsunuz abisi de on beş Temmuz'da şehit olmuştu. O da profesördü. İsmail Usta Osman herhalde bırakmamaya kararlı. Hemen beşinci soruya geçelim. Görseldeki çiçeğin adı nedir? Arkadaşlar görseldeki çiçeğin adı nedir? Zambak, manolya, kasımpatı, orkide. Kızlar biraz daha avantajlı herhalde. Çiçeklere daha ilgili oldukları için.
Evet. Doğru cevap Kasım patıydı. otuz yedi kişi de bilmiş. Helal olsun. Yunus Emre İşler, Hatice Kılıçoğlu beş sıra birden yukarıya sıçramış. Fatma Nur Efşan, Enes Kılıçoğlu, Ebrar Kılıçoğlu, Yunus Emre İşler. Hemen altıncı sorumuz gelsin. Türkiye'nin en kuzeyindeki il hangisidir? Türkiye'nin en kuzeyindeki il arkadaşlar. Rize, Sinop, Artvin, Edirne. Yalnız harita sizi aldatmasın. E, küre gözünüzün önüne gelirse kıymetli arkadaşlar, küre biraz daha doğru cevap vermiş olursunuz. Herhalde paralelleri göz önünde bulundurarak cevap vereceksiniz. Evet, doğru cevap Sinop'muş arkadaşlar. Bu da yüksek şekilde bilindi. Evet, herhalde bu soruya e, Usta Osman yanlış cevap verdiği için sıralama değişmiş. Hemen yedinci soruya geçelim. Dikkat edin, çift çarpı iki puan değerinde. Dünyada siyah gülün yetiştiği tek şehrimiz hangi neresidir? Özür dilerim. Dünyada siyah gülün yetiştiği tek şehrimiz neresidir? Malatya, Isparta, Mardin, Şanlıurfa. Doğrusunu isterseniz bunun cevabını ben de bilmiyorum.
Bakalım neresiymiş? Doğru cevap Şanlıurfa'ymış arkadaşlar. Herhalde Isparta deyince Gül memleketi bir kısmını cevaplamış ama gerçi internetten bakınca herhalde. Arda Anıl Terzi Hocam bugün kaç kişi izlemiş? Ardacığım bugün kırk iki kişiyiz. Yunus Emre İşler devam ediyor. Kılıçoğulları bırakmıyor. <laughs> Üç tane Kılıçoğlu var ve Zülal Ünalan. Hadi bakalım. Müslümanlar tarafından çok fazla ilgi görmüş olan Riyazu Salihin isimli hadis eserinin yazarı kimdir? Çok kıymetli bir eser arkadaşlar bu. Hadis kitabıdır. İmam Nevevi, İmam Gazali, İmam Rabbani, İmam Muhammed. Riyazu Salihin isimli kitabın yazarı kimdir? ProGamer, ben normalde yarışmalara katılmıyorum. Sadece dinliyorum ama katılmak da çok eğlenceli. Ben yaklaşık Kahoot üç yıldır yapıyorum. Ee, öğretmenim, derslerde de kullanıyorum. Her dersle ilgili yarışma hazırlıyorum o günkü konuyla ilgili. Öğrenciler dersten çok daha fazla Kahoot yarışmasına şey yapıyorlar. Çünkü böyle eğlenceli. Ben yarışmayı da seviyorum. Bir dahaki yarışma ne zaman olacak demiş ProGamer. Herhalde yeni katıldı aramıza. Ee, Perşembe günü. İmam-ı Nevevi arkadaşlar doğru cevap. İmam-ı Nevevi'nin Riyazu Salihin isimli kitabı çok kıymetli bir eserdir. Ve bakalım. Hemen bir sonraki soruya geçti arkadaşlar. Puanlama gösterimi dikkatli olun. Saat on dört elli beşi gösterdikten bir saat kırk dakika sonra saat kaçtır? on dört elli beşi gösterdikten bir saat kırk dakika sonra.
Kıymetli arkadaşlar, cevabı yazmayın diye söyleyen olmuş. Doğru. Aslında yazmamak lazım ama şöyle, zaten ilk cevaplayan puanın çoğunu götürmüş olduğunu size söyleyeyim. Burada çok puan almak isterseniz bir hızlı cevaplayacaksınız. Bir üst üste doğru cevap verirseniz yine ekstra puan alıyorsunuz. O yüzden onuncu soru geldi arkadaşlar. Eğer dünyada tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu sözünün kime ait olduğunu, kime ait olduğu söylenir. Adolf Hitler, Napolyon Bonaparte, Fatih Sultan Mehmet, ikinci, ikinci Abdülhamit. Evet, dediğim gibi doğru cevap vermek ve üst üste doğru cevap vermek, hızlı cevap vermek burada ekstra puan kazandırıyor. O yüzden zaten bir kişi cevapladıktan sonra diğerleri biraz puanı düşük oluyor. Napolyon Bonaparte demiş. Zaten Fatih Sultan Mehmet ikinci Abdülhamit olmadığı belliydi sorunun şeyinden. Yabancı bir isim söylemiş olması lazımdı. Tercih yapacaktınız. Arkadaşlar direkt cevap şeye geçti. Puanlamayı vermedi. Çarpı iki puan değerinde dikkatli olun. Görseldeki yiyecek ile meşhur ilimiz hangisidir? Hmm. Görseldeki yiyecek neymiş efendim? Ben söylemeyeyim, siz resimden bakın. Evet. Herhalde hepiniz tanımışsınızdır. Meşhur. Satır orkestrine bakmayın. Çiğdem Ermişoğlu okumuyor demiş ama Kahraman Kazan, Karaman, Kars, Kahramanmaraş. Resmi herhalde görmüşsünüzdür. Dondurmaydı. otuz dokuz arkadaşımız da bilmiş. Evet. Son soru öncesi cevaplara bakalım arkadaşlar. Yunus Emre İşler, Zülal Ünalan, Ebrar Kılıçoğlu, Enes Kılıçoğlu, Hatice Kılıçoğlu. Kılıçoğlu ailesi toptan doğru cevap vermiş. Hemen son soruya geçelim ve sıralamayı bir daha görelim. iki bin on dokuz Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri'ni ödüllerinde Vefa Ödülü kime verilmiştir? Ahmet Haluk Dursun, Nuri Pakdil, Fuat Sezgin, Mazhar Alanson. iki bin on dokuz Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri'nde Vefa Ödülü kime verilmiştir arkadaşlar? Zor soru, evet. E, yalnız biraz gündemi takip etmek gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Gençler biraz haberden ve gündemden uzak gibi geliyor bana. Pek haber izlemiyorsunuz, gündemi pek takip etmiyorsunuz. Biraz gündemle alakalı. Ee, bir de e, az sonra zaten sonuç ortaya çıkacak. Bu e, önemli bir sanat insanı Ahmet Haluk Dursun olacaktı. Şimdi gelsin bakalım podyumumuz. Ve bugünün üçüncüsü Yunus Emre İşler. Ve ikincisi Ebrar Kılıçoğlu ve birincisi Zülal Ünalan. Kılıçoğlu ailesi son soruda herhalde ee, şey yaptı. Ee, bu arada hemen ilk beşe bakalım arkadaşlar. Tekrar ben şöyle bir ekran görüntüsü alayım daha sonra kullanırım diye. Gerçi şeyler de var bize. Ee, birinci Zülal Ünalan, ikinci Ebrar Kılıçoğlu, Yunus Emre İşler, Enes Kılıçoğlu ve Hatice Kılıçoğlu kıymetli arkadaşlar. Şimdi ben size telefon numaramı vereyim. Ben de olmayanlar için. Bir dakikanızı rica ediyorum. Şuradan. Ee, dereceye giren arkadaşlar hemen telefondan bana WhatsApp'tan iletirlerse, bugün bir kısım hediyeleri postlamaya başladık ama yeni başladık. Yani yavaş yavaş yani önümüzdeki haftaya kadar muhtemelen herkese ulaştırmışız, ulaştırabiliriz gibi geliyor. Evet, benim adım soyadım bu. Hüseyin Kurt. Telefon numaram da bu. Arkadaşlar, ödül alan arkadaşlar bizde adresi varsa zaten biliyoruzdur ama yoksa eğer bu telefon numarasına e, WhatsApp'tan ad, soyad ve e, adreslerini yazarlarsa ödüllerini kendilerine postalayacağız. Tebrik ediyoruz. Perşembe günü saat yirmi ikide buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bilgisayarın kapak fotoğrafı güzelmiş. Evet, güzel. Burayı biliyorsunuz arada arkadaşlar. Şu e, e, Eyüp Sultan'da e, Piyalotu'ya çıkan merdivenlerin ve kabristanın mezarlığı. Bu resim bana ait. E, resimle uğraşanlar varsa bu resim sabah namazından sonra e, gün aydınlatmaya başlarken çekildiği için nettir. Eğer hava sisli bulutlu değilse e, en net resimleri sabahın bu vakitlerini aydınlanmaya başladığı vakitlerde çekebilirsiniz. En net resimler o zaman çekilir. Güzel bir resim. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun. Perşembe günü görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar.